Hemen devam edelim. Döneceğiz tabii Strasbourg'a. Bu son dakika gelişmelerinin detaylarını da alacağız yeniden. Türkiye Gazeteciler Federasyonu Başkanı Atila Sertel'in açıklamalarıyla devam edelim. Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü'nün meslekte 20 yılını dolduran 94 gazeteciye sürekli basın kartı vermemesini değerlendirdi. Atila Sertel, Genel Müdür gazetecilere kart vermeme emrini kimden aldı diye konuştu.
Malum Türkiye'deki gazetecilere yönelik baskılar hiç bitmedi ve son 6-7 yıldır çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bu iktidar gazetecileri ya işsiz bırakıyor, ya cezaevine atıyor, ya açlığa, sefalete bırakıyor. Yani gazetecilerin yüzü gülmüyor. 94 gazeteci Basın Kartları Komisyonu tarafından sürekli basın kartı almaya uygun görülmüş ve meslekte 20 yılı aşkın süre çalışarak bu kartı almaya hak etmişlerdir. Biz Basın Kartları Komisyonu olarak bu arkadaşlarımızın basın kartı almasını onayladık. Daha doğrusu o arkadaşlar zaten çalışarak o basın kartını almayı hak etmiş olan arkadaşlarımızdır. Basın Kartı Komisyonu'nun aldığı karara rağmen Genel Müdür kendini komisyonun da üstünde görerek ben bu kartları vermiyorum gibi bir uygulama içine girmiştir. Bu son derece yanlıştır. Genel Müdür o komisyonun bir üyesi değildir. O komisyonun kararı geçerlidir. Genel Müdür öyle bir karar veremez. Kaldı ki bugün sordum, yine soruyorum. Genel Müdür gazeteci arkadaşlarımıza kart hazırlanmaması için verilen emri kimden ve nasıl almıştır ve nasıl bir uygulama yapacaktır? Biz Basın Kartları Komisyonu olarak o 94 gazeteci arkadaşımızın kartının verilmesi konusunda ortak kararımız vardır ve sonuçta uygulanacak karar da budur. Genel Müdür kendi kendine gelin güvey olmaktadır. Kendi kendine iş açmıştır başına. Bence bir an önce o kartları hazırlayıp sahiplerine teslim etmelidir.
Yeni Akit Gazetesi.